Arkadaşlar bugün sizlerle dayımla yarış yapıyoruz.
Roblox oynayacağız.
Dayı neredesin?
En köşedeyim.
Ha, burada mı?
Yok, en köşe.
En köşe.
Yumurtaların yanında.
Ha, geldim.
Aha.
Evet dayıcım, hareket edelim.
Bak. Hadi bas.
İşte hadi.
Uhu. Gençler.
Dayım biraz daha benden iyi.
Tatlı kız da yardım yapıyor bana.
Bana kimse yardım yapmıyor bu arada. Evet arkadaşlar, benim tabletimden çıkıyoruz. Dayıma da belki kanal açarız. Değil mi dayıcım?
Hı hı.
Evet.
Evet gençler, hazırız. Hadi başla. Hayır, beni herkes geçiyor. Hayır. <laughs>
Ben de sana yardım ediyorum.
Evet kızım, onlara ben şimdi avans veriyorum. Çünkü ben bastım mıydı uçak modunda geçeceğim.
Evet evet. Şurada.
Evet arkadaşlar, biz geliyoruz. Dayım daha başlamadı bile.
Neyse hadi başla. Arkadan jet gibi bir şey geliyor bu ekranda.
Yo, ay geliyor.
Kırmızı. Kırmızı renkli çalıyor.
Arkadaşlar neyse, biz dayım da öndeyiz.
Renkli çalıyor.
Korkmayı dayım bin
Renkli çalıyor.
Evet.
öndeyiz. Geliyor
Renkli.
Arka jet gibi bir şey yaklaşıyor ki.
ama.
Kek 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 kek.
Hocam geliyor bir şey.
Ke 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 ke.
Neyse ben 10K'ya geçtim, sen?
Kek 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 kek.
Ben daha 20'deyim. 5'teyim. Aha, arkandan jet gibi bir şey geliyor mu kardeşim benim? <laughs> Selamun aleyküm.
Ya. Ya geçti ya.
<laughs>
Arkadaşlar çok kötüyüm ya.
36.000K. Baba bastı mıydı? Oo.
Oo, ölecek.
Arkadaşlar ben bittim.
Gençler şimdi ben bitirip yeğenimi tekrar yeneceğim.
Şuraya bakmayın.
İzleyin. Ben bitirdim, tekrar başladım.
Ha, bir daha kazanırsın.
Bakın gençler, şu bir. Arkadan jet gibi bir şey geliyor. Görüyor musunuz gençler?
Arkadaşlar mermi geliyor bak. Bu 50'de, şimdi 1K'da, şimdi 5K'da. Görüyor musunuz?
Selamun aleyküm.
10K'ya geçti.
Aleyküm selam.
25K'ya geçti.
Ya artık şunları buradan git.
50K'ya geçti.
Götürün.
Gençler jet gibiyiz jet.
Arkadaşlar ben de bitirdim galiba.
Götürüyorsun. Şunu çıkart dayı.
Daha yeğenim bitirecek de ben arkadan jet gibi bir şey gelecek.
Şunu çıkaracağım. Dayı şunu çıkar.
Tekrardan bitiriyor. Bitiremedim.
Orada avans vermeseydim size ağlatırdım.
Şunu çıkar şunu.
Yine eski yerimize gel.
Şunu çıkar şunu.
Yumurta yapma yerine.
Şunu çıkar.
Evet gel.
Ben biraz yumurta açıyorum.
Gençler ben 10K yumurta açacağım. <laughs> Ben 1K 2K açmıyorum gençler.
Ben de biraz süper açayım. Oo, Siyah bir şey çıktı.
Pamuklu üstü.
Evet, biraz da arkadaşlar sizin için bunu açacağım. Aa,
Gençler birazdan taramalı olacağız. Herkes hazırlansın.
bu değil.
Basın.
17 17 başı.
26 26.
Arkadaşlar görünenler için özür dilerim. Sesleri duymayın.
Hadi gidelim.
Başa!
Gençler bakın en önde kim var?
Annesinin
Buralara bakıyorum. Oh. Wow.
Baba Jet kardeş, Baba Jet.
Dayı birinciye bak. Dayı.
Hı. <laughs>
Oha arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün oynuyoruz. Oyunum hiç bitmiyor.
Aa arkadaşlar.
Oyunum hiç bitmiyor.
Çok iyi bir şey oldu.
Gençler bastım gaza, bastım gaza.
Dayı. Dayı çok iyi bir şey buldum.
Ve geçti. Baba birinci kardeş.
Dayı çok iyi bir şey buldum. Çok sinirlenme de hesap çalma. Bak buradan istediğin kişinin hesabını çalabiliyor.
Aa.
No.
Mesela seninkini çalabiliyorum, bununkini çalabiliyorum, bununkini çalabiliyorum. Dediğim herkesin hesabını çalabiliyorum.
Oha.
Arkadaşlar hesap çalma yapıyorum.
Gençler şimdi.
Oha.
Bak.
Kuşan olur kuşan.
Bunun hesabını istiyorsan bana 99 Roblox ver diyor.
Kuşan olur kuşan. Kuşan.
Arkadaşlar bug'a girdim.
Gençler Ali'yi geçtim.
Ben uçuyorum. Benim.
Hem de iki kere geçtim. Bakın.
Hemen tutayım.
Arkadaşlar ben de 100K'dayım.
Akılmazdan sen neden olayım?
Oo, ben tekrar başladım gençler.
Oha.
Oho.
Arkadaşlar ben daha 100K'dayım.
Ben daha kuş kaldım. Ya.
Hı, seni gördüm.
Hadi etme ya.
Şaka lan şaka. Şaka içmedim ha.
Hayvan.
İçmedim. Şaka yapma.
İçmemiş kızım.
Şaka yapıyor arkadaşlar, değil mi?
Hayvan.
<laughs> Lan sana öyle demek ki ben şaka.
Osman. Osman.
Osman o.
Ben açmama gerek mi açmış?
Hı hı.
1K aha.
Ah arkadaşlar fakirliğime bakmayın. Aa, bunu açtım. Aa, istiyorum. Bir şeyler istiyorum. Ha bu ne? Arkadaşlar 18 18. Bir şey. Ne çıktı?
Dur kızım öyle basma.
Hayır. Hadi bas bas. Hadi. Ya.
Ben sana yardım etmeyi dedim.
Arkadaşlar ben bu tur
Evet.
Sen yap diye.
sıkıldım. Dayı gel bu tur geri dön de.
Oo ben uçtum gittim.
Bu tur ben o eğlencesine dolanacağım. Batman alacağım. Eğlencesine. Şimdi dolanacağım.
<laughs>
Hile yapacaktım da. Bir hile yapıyorum. Arkadaşlar hile yaptım kimse. Çıkmasın, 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 çıkmasın. Çıksın. Arkadaşlar ben bunu sakladım seni.
Orada dayım kazanacak.
Saklamadan çıkartıyor, saklamadan.
Sen onları niye açıyorsun ki, boşuna harcıyorsun? Ben bitirdim, tekrar başladım, tekrar gittim.
Aa, bir şey çıktı bana. Ekran çıktı bana. Arkadaşlar ben bunu açmak istiyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar bak bak bak. Dayı bu bile diyor. Link. Bak.
Like atın diyor gençler, like.
Bak bak like işareti var. Bak link diyor. Link. 48 link olun. Biz size bunu hediye diyor. Değil mi dayı? Bakın arkadaşlar link atmanız bu kadar önemli. Değil mi dayıcım?
Hı hı.
Dayı.
Hı.
Bak zenginler bunu alıyor ya.
Ne oluyor lan?
Bak ne oluyor değil mi kakao tuttu.
İşte özel. Arkadaşlar biz o kadar zengin değiliz.
Dondurma oluyor.
Değil mi dayıcım?
Hı hı.
Bayağı dondurma alıyor.
Ben şimdi biraz birilerine geçeceğim.
Dondurma alıyor bayağı.
Biraz terbiyesizlik yapalım.
Oha.
Tabii ki de dondurma alıyor.
Ve ben başka oyuna gireyim. Sıkıldım ben bundan. Evet arkadaşlar ben başka oyuna giriyorum. Dayım sıkılmamış. Dayım hala oynuyor. Ona girdiniz mi onları izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar size başka bir oyunumuzla geldim. Ben bu oyunu oynamıştım. Acaba hesabım devam mı edecek?
İşte arkadaşlar bu da YouTuber olmak. Aa, buraya gitsem. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. Ya Allah ya bismillah diyelim, başlayalım. Değil mi dayıcım?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Bizim bıykımız var mı?
Hop aldım. Ne olsak?
Yok mu?
Ne olsak dayıcım?
Bilmem.
Seç dayıcım. <laughs> Ya dayı bu ne? Aa, bu hesap kimin? Arkadaşlar ben bilmiyorum şu anda.
Şu anda abim diyemiyor arkadaşlar. Orada dayım
<laughs>
Ben çıkıyorum.
diyemiyor.
Dayı çıkacağım, geri gireceğim. Herhalde oynadığım oyunun geri hesabını verdi ama dayıcım. Neyse biz geri yerimize gidelim. Hadi bakalım. Cuppa. Cuppa. Hop. Evet arkadaşlar, eski hesabımızla devam ediyoruz. Evet şimdi dayıcım. Biraz bilgisayar oynayalım mı?
Bilmem.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup Roblox'taki hesabımızdaki gerçekteki hesabımızda abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Bu oyunu yükleyin.
Evet. Evet, tavsiye ediyoruz. Bizle oynayabilirsiniz.
Siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Size canlı yapamazsınız.
Özgem. Bir sus.
Ya.
52 milyar dolarım olmuş. Evet. Şunu alalım. Niye alamıyorum? Bunu alalım. Aldım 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 aldım. Ne işe yarıyor bu? Bilmiyorum. Aldım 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 aldım. Evet arkadaşlar, böyle burada paralarımız var. Hadi üst katı gösterelim. Üst katta daha fazla bir şeyimiz yok değil mi dayıcım?
Hı hı.
75 şunu alalım. Arkadaşlar kendimize oyuncu aldık.
Wow. E-sporcu mu lan o?
E-sporcu. E-sporcu bilgisayarını aldık. Evet arkadaşlar, ona da abone olun. Oo, ya çok zengin oldum. Huhu. Çok iyi bir YouTuber'ım. Arkadaşlar gerçekten de çok iyi bir YouTuber'ız değil mi dayıcım?
Hı hı.
Abone olun. Abone olun ki böyle olalım. Televizyonumuz da iyi oldu. Arkadaşlar plaketlerimiz var burada. Arkadaşlar dayı bizim hayalimiz bu değil mi?
Hı hı.
Plaket. Bak dayım da gördü. Plaket. Çok istiyorum.
Evet arkadaşlar, gidelim gidelim gidelim, şuradan paramızı alalım. Paramız oldu. Arkadaşlar eskiden 1 lira 1 lira alıyordum. Şimdi hemen 1000 lira. Şu biraz çoğalsın. Hop, şunu alamam. Hop, şimdi alabilirim. Arkadaşlar bakın buraya kasalar koydum. Ne işe yarıyorsa bilmiyorum ama neyse. 80 milyar verdim ona. Arkadaşlar YouTuber'lar çöp çöp çöp, en iyisi ben. Buraya da makine koymam lazım. Ama 150 tane istiyor. Neyse ben gidiyorum. Hop. Evet arkadaşlar biz de lütfen oynayın. Burası ben kesemiyorum çünkü benim. Başmışlar bunu kapalı. Arkadaşlar bakın. Bilgisayar ben gibi değil mi dayı? Bak ev aynı bak.
Hı hı.
Bak arkadaşlar plaketler de aynı. Bakın arkadaşlar bu eve bakın. Şimdi gelin bir de benim evimin orasına bakın. Dayı bak. Bir de benim eve bak.
Oh.
Aynı değil mi?
Kuş geliyor. Dede kuş geliyor, dede kuş dedelim. Dede kuş yapalım.
<laughs> Arkadaşlar kardeşim de orada dede kuş diyor. Aboneliklerimizle. Oo dayı gamerlık şeyleri bile yaptı. Ne yapsam? Arkadaşlar hadi ben biraz kestiriyorum. İyi. Arkadaşlar siz abone olun.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendime demiyorum. Siz abone olun siz.
Gençler abone olmayı unutmayın lütfen. Like da atın, like. Bol bol like istiyoruz lütfen.
Like, like, boy, boy, like,
Dayımın hesabı da gelecek kısa sürede. Bakın.
like, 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 la, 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 like, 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 la, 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 like, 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 la, la,
Hop hop. Daha orijinal değiliz değil mi dayıcım?
Hı hı.
la, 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 like, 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 like.
Daha orijinal olmadığımız için daha böyle şeyleri bilmiyoruz. Başka böyle güzel şeylerimiz yok. Evet 40 binimize bunu alalım. Dayı 3 bilgisayarlı.
Hı. Hı.
Burada oynar mısın?
Efsane oynarım ben. Hadi.
Arkadaşlar gamer dayım da burada. Neyse oynayalım. Ya çok eğlenceli bu oyun. <laughs> Arkadaşlar level'lı oynamayı sevenler bakın arkadaşlar burada da şeyimiz var, konuşma mikrofonları var ya. <laughs> İşte.
Çok güzel. Çok güzel. Beğeniyorum ya.
Düşürürsün, hayır.
Arkadaşlar dayı eskiden nasıl oynuyordum biliyor musun?
Hı.
Dayı küçük küçük bilgisayarlarla tek ekran oynuyordum. Şimdi gamer koltuğunda sıfır eşyalarla oynuyorum.
Gözünde hemen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben biraz daha
Hepinize merhaba gençler.
95 TL olmuş.
Oo. 95.
170 lira mı oldu lan? Ne alsam? Şunu aldım ya. Arkadaşlar 100.000 plaket dayı, plakete bak. Bak bak. Düşür.
Vay vay vay.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Biz de böyle yapın ya. Bunlardan kazanalım ya. Arkadaşlar plaketin güzelliğine bakın. Arkadaşlar ben bu plaketi sabaha kadar bile takip ederim. Sen? Oğlum plaketler çok güzel ya. Oyunun yapımcısına çok teşekkür ediyoruz. Kalk lan biraz da ben oynayayım. Kalk. Kalk. O ne?
Adam abone kasıp duruyor oğlum.
Arkadaşlar siz de bak bir abone hep. Ucundan ucundan bir abone be. Ölür müsünüz? Değil mi dayı?
Yani hadi be gençler, kırmayın bizi.
Gurmayın lu. Sizin için biz dayı kaç saat çalışıyoruz?
Yani.
Hadi abi be, bir beğeni. Bakın sizin için o kadar level kasmışız. Şey yapıyoruz ama siz bir tane şu abone olup şu zili çaldırıp bir basmıyorsunuz ya. Değil mi dayıcım?
Yani.
İki dakikacık şey yapmıyorsunuz ya. Ama biz sizin için yarım saatimizi veriyoruz. Lütfen arkadaşlar. Lütfen hadi. Arkadaşlar plaketler çok güzel. Arkadaşlar bir de hadi bin beğenimiz olsun bak. Enes Batur'da kaç şey istiyor? Kaç istiyor?
Ha?
Kaç istiyor? Kaç beğeni istiyorlar zenginler?
50 bin, 100 bin,
Ama biz
5, 10, 20 ne kadar? Gönlünüzden ne koparsa.
1000 ya. Alt tarafı 1000. Sadece plaket alacağız değil mi dayıcım? Oo, kılıçlarımız da varmış. Ben hiç vermedim ben bunları.
Paşa Bey sus.
Oho, hızlı koşma taşı. 5 lira, 170 lira, bu kadar bu kadar.
Gençler, Paşa Bey kimdi? Hemen yazın bakalım. Ben size söylemiştim. Bilenler bir aşağıya hemen yazsın.
Ama bak videoya bakmak yok.
Evet, hemen bir yazın bakalım kimdi.
Şu an yazdığınızı farz ediyorum. Çapkın Bey benim.
Kuşun.
Kuşum.
Zaten biliyorsunuzdur. Değil mi dayı?
Hı hı.
İlk videomuzu izleyenler bunu zaten halay çeke çeke biliyordur.
Biliyordur yani.
Oo arkadaşlar, sizin için dayı kaç saat uğraşıyoruz ya. Hadi be. Bir beğeni atmıyorsunuz ya. Neyse alalım şunu da. Ha, alamıyoruz.
Bir beğeni be gençler, bir beğeni. Gönlünüzden ne koparsa.
Ya oğlum sabahtan beri bilgisayar oynuyorsun, yeter.
Gözü bozulacak, gözü.
<laughs> Arkadaşlar kasıyorsa çok özür dilerim. Değil mi dayı?
Yani.
Samsung Galaxy 7'den oynuyoruz ama oyunumuz o kadar da şey değil. İnternetimiz yok sadece.
Para bol bol ya.
Ya of, ne biçim çekiyor.
Allah. Allah bolluk verdi ya Rabbi ya Rabbi.
Oğlum yeter lan. Arkadaşlar gözü bozuldu. Tamam, gözü bozuldu. Gözü bozulan adama laf edilir mi dayı?
Edilmez.
Ay.
Bu ne lan?
O ne?
Kılıç. Oha bu kim?
Git.
Hırsız.
Kestim ama hırsızı.
Hırsız mıydı?
Ali, Ali para bu.
Hırsızı. Ha? O ne?
Senin para. Cips paramız.
Ha. Ha benim. De ben valla 115 lira biriktirdim de.
Uhu, ben geldim gençler. Ne haber?
Valla para gitti.
Ya.
Vay vay vay, şıkır.
Gitti gitti. 30 lira kaldı.
Nasıl bir şıkır.
Nereye koydun?
Hı?
Wow.
Parayı verdim de dayım.
Ha?
Silince kaldım, silince. Silince kaldım.
Gençler şuradan paramı çekeyim mi? Çekiyorum, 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 çek. Tüm.
Ya kızım bakın, akıllı kızım.
Boom.
Gel bakalım. Sarıl.
Şunları arttıralım mı gençler?
Gel. Gel bakalım.
Oh my god. I'm sorry.
Dayı ne yapıyorsun?
Gel gel.
Ne yapıyorsun orada?
Para çekiyorum, para yatırıyorum.
Gel.
Ne yapayım?
Bakalım bak bak.
<laughs>
Para?
Gel bak. Gel bak.
Şuradan üst kata çıkalım.
Deden kızım ne diye sarılma dedeye.
Wow, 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 wow.
Sevmiyor musun beni?
Nasıl gidiyor? Bakın, bakın.
Ben annemi seviyorum.
Sevmiyor musun?
Ben annemi seviyorum.
Ne diyorsun?
Ben annemi seviyorum diyor.
Ha?
Annemi seviyorum ben diyor.
Annesini sevsin.
Bunu da seviyorum, bunu da seviyorum.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada.
Ben dedeyi. Başka deden yok mu senin?
Sona erer.
Bir dahaki videomuzda da ne yapıyoruz Aycu?
Dedeler sevilmez mi kızım? Gel.
Bir dahaki videomuzda da bir şeyler yaparız işte.
Yani.
Başka bir şey çekeriz.
Başka bir videolar çekeriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun.